Sizlerle beraber bayraklardan ülkeleri tahmin etmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk soruyla başlayalım. Bu bayrak hangi ülkenin? İsrail, Türkiye ya da Filistin? Doğru cevap Türkiye. Bu bayrak hangi ülkenin? Almanya, İtalya ya da Fransa? Doğru cevap Almanya. Bu bayrak hangi ülkenin? Vietnam, Japonya ya da Çin? Doğru cevap Vietnam. Bu bayrak hangi ülkenin? Kanada, Japonya ya da Amerika? Cevaplarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru cevap Amerika. Bu bayrak hangi ülkenin? Norveç, Finlandiya ya da Kanada? Doğru cevap Kanada. Bu bayrak hangi ülkenin? İtalya, Hollanda ya da Fransa? Doğru cevap Fransa. Bu hangi ülkenin bayrağı? İngiltere, Yeni Zelanda ya da Avustralya? Doğru cevap İngiltere. Bu hangi ülkenin bayrağı? Meksika, Brezilya ya da Kanada? Doğru cevap Brezilya. Bu hangi ülkenin bayrağı? Güney Kore, Japonya ya da Çin? Kaç tane doğru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru cevap Japonya. Bu hangi ülkenin bayrağı? İtalya, Arnavutluk ya da İrlanda? Doğru cevap İtalya. Bu hangi ülkenin bayrağı? Güney Kore, Kuzey Kore ya da Endonezya?
Doğru cevap Güney Kore. 12. soruyla devam edelim. Bu hangi ülkenin bayrağı? İsviçre, Nijerya ya da Hindistan? Doğru cevap Hindistan. Bu bayrak hangi ülkenin? Mısır, Suudi Arabistan ya da Suriye? Doğru cevap Suudi Arabistan. Bu bayrak hangi ülkenin? Vietnam, Japonya ya da Çin? Doğru cevap Çin. Bu bayrak hangi ülkenin? Singapur, Kolombiya ya da Filipinler? Doğru cevap Singapur. 16. soruyla devam edelim. Bu bayrak hangi ülkenin? İspanya, Arjantin ya da Ukrayna? Doğru cevap İspanya. Bu bayrak hangi ülkenin? Peru, Filipinler ya da Meksika? Doğru cevap Filipinler. Bu bayrak hangi ülkenin? Brezilya, Polonya ya da Meksika? Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Doğru cevap Meksika. Bu bayrak hangi ülkenin? Fiji, Yeni Zelanda ya da Avustralya? Doğru cevap Avustralya. Bu bayrak hangi ülkenin? Kolombiya, Venezuela ya da Ekvador? Doğru cevap Kolombiya.